Hicr suresinin yirmi birinci ayetiyle ilgili bir soru var. Sayfa iki yüz altmış iki demiş. Her şeyin hazineleri yalnız bizim yanımızdadır. Biz onu ancak belli bir ölçüyle indiririz. Bu ayeti nasıl anlarız? Ve in min şeyin illa indena hazainuh ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum.
Kaçıncı ayet dedi? dokuz mu?
Hicr yirmi bir.
yirmi bir. Ha.
iki yüz altmış ikinci sayfa.
Şimdi burada on dokuzuncu ayetten itibaren okursak belki daha iyi anlarız. Estağfirullah. Vel arda medednâhâ, işte yeri uzattık. Yani yaydık böyle. Ve elkînâ fîhâ ravâsiye, onun üzerine ağır demirler koyduk. Yani bu şeylerdeki gemilerin demir atması olayı var ya. İşte o şey dağlar da şeylerin e, karanın üzerinde dibe doğru karanın sallanmasını engelliyor. Çünkü kara parçaları da hareketlidir biliyorsunuz. Ve embetna fiha min kulli şeyin mevzun, dengeli her şeyi, arada dengesi olan, mutlaka Allah büyük bir denge kurmuş kainatta, her şeyi orada bitirdik. Ve cealna lekum fiha meaişe, sizin için de bu toprak üzerinde yaşama imkanları, yaşama yerleri oluşturduk. Ve men lestum lehu birazikin, sizin ve sizin rızkını vermediğiniz kişiler, şey, varlıklar için, işte hayvanlar, hiç bilmediğimiz yani öyle hayvanlar oluyor ki biz onlara rızık vermiyoruz ama onlar bize rızık oluyor. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu, her şeyin hazineleri mutlaka bizim katımızdadır. Ve ma nunezziluhu illa bi kaderin malum, onları bilinen bir ölçüyle indiriyoruz. Şimdi burada uzmanlar bunu anlatıyorlar. Yani tabii bizim uzmanlık sahamız değil bu. İşte aklımda kaldığı kadarını söyleyeyim ama burada olayın uzmanları varsa tabii benim bilgilerimin ne kadar yanlış olduğunu söyleyecek. Yoksa iyi yaşadım yani. Kimse yanlış söylediğimi anlamayacak. Şimdi e, bu ağaçların büyümesinde mesela birisi anlatıyordu. Yani bilgi genelde duyduğum da ama ne ölçüde doğru. Diyor ki bir Saksının içerisine bir ağaç ekmiş, dikmişler. Bu ağaç büyümüş. Tam büyüdükten sonra o ağacı e, saksıdan ayırarak toprağa tartmışlar. Bir de ağacı tartmışlar. Bakıyorlar ki ağacın, ağaç topraktan çok az bir şey eksiltmiş. Ağacın topraktan eksilttiği çok az. Cüzi bir şey. Ağacın ağırlığı çok fazla, toprağın ağırlığı az bir şey azalmış. O zaman bu ağaç nereden bu şeyini, odununu aldı? İşte yapmışlar. Yukarıdan gelen çeşitli, ha siz bilirsiniz değil mi Ahmet Bey? Peki ben keşke orada olsam da anlatsaydım dersiniz. <laughs> Yanlış söylemiyorum değil mi? Azot, başka maddeler de söylüyorlar yani. Sadece azot değil. Karbondioksit, birçok şeyler alıyormuşlar. Daha karbondioksit falan yukarıdan alıyor yani. Yukarıdan alıyor. Atmosferden alıyor. Efendim? Evet, yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi iki oksijen diyor şeyin. İşte oradan alıyor, oradan aldığıyla o ağaç büyüyor. E tabi o ağaç oradan alınanla büyüdüğü gibi otlar da oradan alınanla büyüyor. Onun için gökten rızkınızı indirdik ifadesi bu manada oluyor. Ama biz meseleyi bilmediğimiz zaman yerden bittiğini zannediyoruz. Tamam, yerden bitiyor, doğru. Yerinde elbette büyük etkisi var ama asıl etkisi yukarıdan aşağı gelenden. Mesela gökten yağmur yağmasa, işte azot gelmese, karbondioksit gelmese falan yani bir şey olmaz. Dolayısıyla işte Allah-u Teala her şeyin daha bu, bu keşfedebildiğimiz yarın öbür gün kim bilir neler ortaya çıkacaktır. Her şeyin hazineleri bizim katımızdadır. Katımızda derken tabi yeryüzü de Cenab-ı Hakk'ın, yani Allah-u Teala'ya ait olmayan hiçbir şey yok da yani indiriyoruz dediğine göre demek yukarıdan aşağı iniyor. Her şeyin hazinesi. Mesela su da gökten indirildiği ifade edilen bir şeydir, maddedir. Mesela en'am dediğimiz hayvanlar da işte koyun, keçi, sığır, deve, bunlar da gökten indirildiği ifade ediliyor. E göklerde ne var ne yok? Vallahi insanın olmadığını biliyoruz ama onun dışında herhalde birçok şeyler var. Evet.